Türkiye'de emekli vatandaşların maaşları yılda iki kez gerçekleşen zamlarla belirleniyor. Bu zamlar, Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı 6 aylık enflasyon rakamları doğrultusunda belirleniyor. Son olarak 2024'ün ilk 6 ayı için yapılan hesaplamalarda emekli maaşlarına %11,68'lik ek zam uygulandı ve bu şekilde %49,25 oranında bir artış sağlandı. Bu zam oranları milyonlarca emekli vatandaşın maaşlarına önemli bir katkı sağlayacak ve yaşam standartlarının korunmasına yardımcı olacak. Ancak emekli maaşlarındaki bu artışlar TÜİK'in Temmuz ayında açıklayacağı yeni 6 aylık enflasyon rakamlarına göre yeniden değerlendirilecek. Türkiye genelinde yaklaşık 16 milyon emekli vatandaş bulunuyor ve bu vatandaşlar için belirlenecek olan zam oranları ekonomik koşullar ve enflasyonun seyri göz önünde bulundurularak titizlikle değerlendiriliyor. Emeklilerin yaşam standartlarının korunması ve maaşlarının alım gücünün artırılması devletin öncelikli hedefleri arasında yer alıyor. Bu kapsamda yapılacak olan zam oranlarının emekli vatandaşların ekonomik refahını artırmaya yönelik etkili bir adım olması bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Mart ayı enflasyon verilerini açıkladı ve bu veriler birçok gelir ve ödemede belirleyici olacak önemli bir referans noktası haline geldi. Mart ayı enflasyon rakamlarına göre aylık bazda enflasyon %3,16 olarak kaydedilirken yıllık bazda ise %68,50 seviyesinde gerçekleşti. Bu açıklanan veriler birçok ekonomik göstergeyi etkileyecek ve belirleyecek nitelikte. Özellikle asgari ücret, emekli maaşları, memur zammı gibi önemli gelir kalemlerinin belirlenmesinde temel alınacak olan bu enflasyon rakamları, ülke genelindeki ekonomik durumu ve tüketici fiyatlarını yansıtıyor. Asgari ücret, Türkiye'de milyonlarca çalışanı doğrudan etkileyen bir gelir kalemi olarak öne çıkıyor. Mart ayı enflasyon verileri, asgari ücretin belirlenmesinde önemli bir referans noktası olacak ve işçilerin maaşlarının yeniden değerlendirilmesine yol açabilir. Benzer şekilde emekli maaşları ve memur zammı gibi ödemeler de bu enflasyon rakamlarına göre şekillenecek. Yüksek enflasyon rakamları emekli ve memur maaşlarının artırılmasını gerektirebilir ve bu da emekliler ve memurlar için olumlu bir gelişme olabilir. TÜİK'in açıkladığı Mart ayı enflasyon verileri, ekonomik politikaların belirlenmesinde ve gelir dağılımının şekillenmesinde önemli bir rol oynayacak. Enflasyonun seyri, önümüzdeki dönemde alınacak ekonomik tedbirlerin ve politikaların da ana belirleyicilerinden biri olmaya devam edecek. Ocak ayı ile birlikte Türkiye ekonomisindeki maaş artışlarına bağlı olarak enflasyon oranlarında artış yaşanmıştı. Ancak bu artış eğilimi Şubat ve Mart aylarında düşüşe geçti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK verilerine göre Ocak ayında özellikle maaş artışlarının etkisiyle enflasyon %6,70 olarak gerçekleşti. Ancak Şubat ayında bu oran %4,53'e, Mart ayında ise %3,16'ya geriledi. Bu düşüş eğilimi tüketicilerin alım gücünde bir miktar iyileşme sağladı. 3 aylık bir dönemi kapsayan enflasyon rakamlarına bakıldığında ise dikkat çekici bir tablo ortaya çıkıyor.
Bu dönemdeki enflasyon oranı %15,06 olarak hesaplandı. Bu, özellikle maaş artışlarının etkisiyle yaşanan enflasyonun genel bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Bu veriler, ekonomistler ve hükümet yetkilileri için ekonomik politikalarını belirlerken önemli bir referans noktası oluşturuyor. Enflasyonun düşüş eğilimine girmesi, Merkez Bankası ve hükümetin aldığı önlemlerin etkili olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte, ekonomik istikrarın ve enflasyonun kontrol altında tutulmasının devam etmesi için ileriye yönelik önlemlerin alınması gerekebilir. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin ekonomik istikrarı ve refahını artırmak için belirlediği kritik adımları kamuoyuyla paylaştı. Şimşek'in vurguladığı noktalardan biri, kalıcı refah artışının temel şartının tek haneli enflasyon olduğu. Bu doğrultuda Şimşek'in andısında dört önemli madde bulunuyor. Öngörülebilir ücret artışları. Şimşek, milyonlarca vatandaşın alım gücünü artırmak için öngörülebilir ücret artışlarının önemini vurguluyor. Bu kapsamda Temmuz ayında emekli ve memur zammının yanı sıra Aralık ayında yeni asgari ücretin belirleneceği açıklandı. Sıkı para politikası ve koordineli maliye politikaları. Enflasyonun belini kırmak ve artan alım gücünü korumak için sıkı para politikası ve koordineli maliye politikaları izlenecek. Bu politikaların uygulanmasıyla birlikte kalıcı refah artışının temellerinin atılması hedefleniyor. Sürdürülebilir ekonomik büyüme. Türkiye'nin ekonomik büyümesini sürdürülebilir kılmak için ihracat teşvik mekanizmalarının güçlendirilmesi planlanıyor. Bu sayede Türkiye'nin uluslararası pazarlardaki rekabet gücü artırılacak ve ekonomik büyüme ivme kazanacak. Kamuda harcama kontrolü ve tasarruf önlemleri. Kamuda harcama kontrolü yapılacak ve tasarruf ön planda tutulacak. Böylece kamu kaynaklarının etkin bir şekilde kullanılması ve ekonomik istikrarın sağlanması amaçlanıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıkladığı bu kritik adımların Türkiye'nin ekonomik büyümesini destekleyerek vatandaşların refahını arttırması bekleniyor. Bu çerçevede tek haneli enflasyon hedefiyle yola çıkan Türkiye'nin sıkı maliye politikaları ve ekonomik teşviklerle istikrarlı bir büyüme süreci yaşaması hedefleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, Türkiye'de her yıl Ocak ve Temmuz aylarında gerçekleşen düzenli zamlarla maaşlarını güncelliyorlar. Bu zam oranları genellikle 6 aylık enflasyon rakamlarına göre belirleniyor ve emeklilerin alım gücünü korumak amacıyla gerçekleştiriliyor. Son yıllarda ise Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla refah payı uygulaması, emeklilerin maaşlarına ek bir artış sağlıyor. Bu uygulama, emeklilerin maaşlarının sadece enflasyon oranlarıyla değil, aynı zamanda ekonomik koşullar ve yaşam standartlarıyla da uyumlu olmasını hedefliyor. Refah payı, emeklilerin maaşlarını artırarak daha iyi bir yaşam standardına sahip olmalarına katkıda bulunuyor. Ocak ve Temmuz aylarındaki düzenli zamlar ve refah payı uygulaması, Türkiye'deki Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için önemli bir gelir artışı sağlıyor ve yaşam kalitelerini olumlu yönde etkiliyor. Bu uygulamalar, emeklilerin ekonomik olarak daha güvende hissetmelerinin ve hayat standartlarının iyileşmesini destekliyor.
Ocak ayında %37,57 oranında zam alan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine %11,68'lik refah payı ile ilave bir artış sağlandı. Bu durum, Türkiye'deki 4A, 4B ve 4C kategorilerindeki tüm emeklilerin toplamda %49,25'lik bir zam almasını sağladı. Bu zam ve refah payı artışı, emeklilerin maaşlarının önemli ölçüde artmasını sağlayarak yaşam standartlarını iyileştiriyor. Emeklilerin alım gücünün korunması ve ekonomik olarak daha sağlam bir zeminde olmaları için yapılan bu artışlar, emeklilerin ekonomik refahlarının artmasına katkıda bulunuyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yapılan bu zam ve refah payı artışı, emeklilerin maaşlarının daha adil ve yaşanabilir seviyelere gelmesine yardımcı oluyor. Bu tür düzenlemeler, emeklilerin ekonomik olarak daha güvende hissetmelerini sağlayarak toplumsal refahın artmasına katkı sağlıyor. En düşük emekli maaşı, 7500 Türk Lirası olan taban rakamına ek olarak 2500 Türk Lirası ilave iyileştirme yapılarak 10.000 TL yükseltildi. Bu iyileştirme, emeklilerin daha yüksek bir maaşla geçimlerini sağlamalarına yardımcı olmak amacıyla gerçekleştirildi. Ayrıca, maaşı taban rakamı bulunmayan emeklilere %49,25'lik bir artış ve %4 ek ödeme ile hazine tarafından destek sağlanıyor. Bu adımlar, en düşük emekli maaşlarının daha adil ve yaşanabilir seviyelere yükseltilmesini sağlamak amacıyla atılmıştır. Bu şekilde, maddi açıdan daha güçlü bir duruma gelen emeklilerin yaşam standartları iyileşirken, sosyal refahın artması da hedeflenmektedir. Bu tür destekler, emeklilerin ekonomik olarak daha sağlam bir zeminde olmalarını ve günlük ihtiyaçlarını daha kolay bir şekilde karşılamalarını sağlamaktadır. Örneğin, 6000 Türk Lirası kök maaşı olan bir emeklinin maaşı, yapılan iyileştirmelerle 8955 TL yükseldi. Ardından %4 ilave artışla bu rakam 9313 TL'ye çıkarıldı. Bunun yanı sıra, hazine tarafından yapılan 687 TL'lik destekle birlikte, bu emeklinin hesabına 10.000 Türk Lirası yatırılıyor. Bu düzenlemelerle, emeklilerin maddi açıdan daha güçlü bir duruma gelmeleri ve daha iyi yaşam standartlarına sahip olmaları hedefleniyor. Bu tür destekler, emeklilerin günlük harcamalarını karşılamalarına ve daha rahat bir yaşam sürmelerine yardımcı olurken, sosyal refahın artmasına da katkıda bulunuyor. Bu sayede, emeklilerin ekonomik olarak daha istikrarlı bir geleceğe sahip olmaları ve yaşlılık dönemlerini daha huzurlu bir şekilde geçirmeleri amaçlanmaktadır. Temmuz ayında emekli maaşları yeniden artacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere senede iki kez belirleniyor. Burada hesaplanan 6 aylık enflasyon oranı doğrudan emekliye zam oranı oluyor. Son dönemde bu rakamlara ilaveten refah payı da verilmesi dikkat çekiyor.